Taner. Emir. Akın. Muharrem. Emir Alagöz. Geçen sene Pendik Spor'daydı. Muazzam bir sezon geçirdiler. Eşref taçı kullandı. Sakıp. Akın. Muharrem. Çıktı topla Serdar'a. Pasını aktardı Serdar. Akın inanılmaz bir hata, top ağlara gidiyor. Akın Alkan. Sürpriz bir gol kendi kalesine. 14. dakika. Amed 1-0 öne geçiyor Esenler deplasmanında. Dün Alisson Liverpool maçında aynı hatayı yapmıştı. Futbolun dili bir. Kendi kalesine golünü attı, ayağının altından kaçırdı. İlginç bir gol. Hiç beklemiyordum, reaksiyon da veremedim gole. Akın kaptan hatayı yaptı. Futbolda olan şeyler. Zorlu maçta Amed 1-0 öne geçiyor. Çok ilginç. Beklenmedik anda sürpriz bir gol. Pozisyon bulamadığı maçta Amed 1-0 öne geçti. Bir topu direkten dönmüşler. Serdar. Akın inanılmaz bir hata, top ağlara gidiyor. Akın Alkan. Sürpriz bir gol kendi kalesine. Şimdi düdüğünü çaldı Ali Yılmaz. Taner. Taner. Eşref'ten kaptı. Pasını aktardı Ömer Bozan. Ömer çevirdi Taner'e. Taner vuruş geldi top ağlarda. Top ağlarda gol. Amed Sportif İstanbul'da fark 2'ye çıkardı değerli izleyenler. İkinci gol geldi. Gürkan oyuna sonradan dahil olmuştu. Gürkan Öztürk golünü attı. Mehmet Gürkan Öztürk ilk golünü atıyor bu sene. Taner'in pası. Ömer Bozan tecrübesini konuşturdu Taner'e. Taner çevirdi. Gürkan'ın golü 90+2. Anıl Şahin.
Berk hemen kullandı Eşref. Alper. Pası Taner geçti. Berk yerde kaldı. Penaltı. Penaltı noktasını gösterdi. Maçın hakemi 90+3. Bu heyecan fırtınası İstanbul'da sürüyor değerli izleyenler. Berk yerde kaldı. Bu pozisyonda Cenk Kaplan ve Berk. Farkı 1'e indirme şansı. Berk İsmail Ünsal topun başında. Cenk Kaplan da itirazları sonucunda sarı kart gördü. Az önce Berk bir gol attı ama offside bayrağı havadaydı. Cantu kalesine geçti. Berk İsmail Ünsal topun başında. 90+4'teyiz. Hakem Ali Yılmaz oyunculara uyarılarını yaptı. İşaretini verdi. Berk geliyor. Berk vurdu topu ağlarda. Berk İsmail Ünsal attı. Fark 1'e iniyor İstanbul'da. Futbolda her saniyenin önemi var. Bakalım ne kadar daha oynanacak maç. Berk İsmail'in golü. Üçüncü golü bu sezon ligde. Berk'in işte Cantu köşeyi bilse de kurtaramadı değerli izleyenler. Tekrardan başladı Amed Sportif maça. Cantu. Maç sona eriyor değerli izleyenler. İstanbul'da Esenler Erokspor 1, Amed Sportif 2 maçın sonucu. 14. dakikada Serdar Cansu kendi ağlarını buldu. 90+2'de Gürkan Öztürk fark 2'ye çıkardı. Az önce son saniyelerde Berk İsmail Ünsal skoru belirleyen golü attı. Yayınımızın sonuna geliyoruz.